İyi akşamlar sevgili izleyenler. FIFA'dan Türk futboluna üst üste mali darbeler gelmeye devam ediyor. Uluslararası Futbol Federasyonu, FIFA, Süper Lig'den iki ekibe daha transfer yasağı cezası getirildiğini resmi olarak duyurdu. Bu kararla birlikte Türk kulüplerinin yaşadığı mali sorunlar bir kez daha gözler önüne serildi. FIFA'nın kulüp lisanslama ve mali kontrol sisteminden gelen bu haber, ligin orta sıralarında mücadele eden iki önemli takımı derinden etkileyecek. Cezaya çarptırılan kulüpler ve aldıkları yaptırımlar şu şekildedir. Kayserispor, sarı kırmızılı ekip, eski futbolcu ve kulüplere olan ödeme yükümlülüklerini yerine getiremediği gerekçesiyle 3 dönem boyunca transfer yapamayacak. Bu, kulübün önündeki yaklaşık 1,5 yıllık kadro planlamasını tamamen değiştirecek kritik bir karar. Eyüpspor, sezona istediği gibi başlayamayan ve toparlanma çabası içindeki Eyüpspor'a ise daha ağır bir ceza verildi. Kulübe, ödemeler yapılana kadar geçerli olacak süresiz transfer yasağı getirildi. Bu ceza, Eyüpspor için acil çözüm gerektiren bir kriz anlamına geliyor. Bu yaptırım kararı, geçen ay yine FIFA tarafından transfer yasağı alan Antalyaspor'un ardından geldi. FIFA'nın transfer tahtasını kapatma kararı, genellikle kulüplerin yabancı futbolcularına veya eski kulüplerine olan borçlarını, imza parası, maaş, bonservis taksiti zamanında ödeyememesinden kaynaklanıyor. Özellikle SüperLig kulüplerinin döviz kuru karşısında yaşadığı finansal güçlükler, bu tür cezaların ardı ardına gelmesine neden oluyor. Yasak, kulüplerin ara transfer ve yaz transfer dönemlerinde kadrolarını güçlendirmelerinin önüne geçerek ligdeki rekabet güçlerini önemli ölçüde zayıflatacak. FIFA'nın bu kararları, Türk kulüplerini daha disiplinli bir mali yapıya geçme konusunda ciddi bir uyarı niteliği taşımaktadır. Kulüplerin yasağı kaldırmak için ilgili borçları en kısa sürede kapatması gerekiyor. Bu kritik gelişmeleri kaçırmamak, en doğru ve özel haberlere anında ulaşmak için yapmanız gerekenler çok basit. Hemen şimdi videoyu beğenin, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın ve tabii ki sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımızın bir parçası olun. Yeni gelişmelerle karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın ve sporla kalın.